Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı biber turşusu yapıyoruz. Jalapeno biber turşusu yapıyoruz. O marketten aldığınız biberlerin e, bir tarafa bırakın. Bazıları çok acı oluyor, yiyemiyorsunuz. Alın pazardan, evde kendiniz yapın. Üstelik de çok kolay. Biberleri güzelce yıkadım ben arkadaşlar. Daha sonra onların sap kısımlarını e, kopartıp ince ince doğradım.
Eldiven mi yemeği?
Hepsini de. Bu, bu arada elinize iki tane üç tane eldiven giyin.
Açlıktan altına emin misin oğlum?
Yani ben iki tane eldiven giymeme rağmen yine de ellerim baya baya yandı yani.
Çok mu acı?
Bir ertesi gün öğlene kadar falan elim yandı. Burada yıkıyorum biberleri ama bu yıkadığım zaman çıkan acıya inanamazsınız. Yani genzimi öyle bir yaktı ki bir ara verdim zaten. Gittim biraz elimi yüzümü yıkadım. Ee, geri geldim yani burnum bile akıttı, siz düşünün. Genzimi inanılmaz yaktı. Öksürdükçe genzim böyle acı biber tadı vardı yani genzimde, acısını hissediyordum öksürdükçe. Çok fena oluyor. Neyse buraya geçelim arkadaşlar. Sonuçta bir iki dakikalık bir şey oluyor, geçiyor. Bu tat, bu lezzet için bence değ bir değer. Ya da ağzınıza maske takabilirsiniz mesela acısı gelmesin diye. Tülbent gibi bir şeyle falan böyle kapatabilirsiniz burnunuzu, acısı gelmez. Ya benimki biraz böyle tarif gibi değil de sohbet gibi de oluyor aslında uzun videolarım. Biraz böyle sohbet tadında size tarif veriyorum işte. Burada en altına sarımsaklarını koyuyorum. Daha sonra biber koyuyorum. Ortasına bir e, biber koyuyorum. Ortasına işte sarımsak koyuyorum. E, sonra en üstüne tekrardan sarımsak koyuyorum. Burada limon tuzu ekledim hepsine birer çay kaşığı. Daha sonra bir tatlı kaşığı şeker ekledim hepsine de. Ee, biraz asitini alsın diye şeker ekliyoruz. Ben melemenleri falan da eklerim. E, turşulara da eklerim böyle. Güzel oluyor. Acısını asitini alıyor biraz. Burada bir buçuk yemek kaşığı e, tuz ekliyorum. Salamura tuzu, turşu tuzu ekliyorum. Onları da güzelce yerleştiriyorum böyle. Üstüne bir tane de böyle limon koydum. Sanki limon tuzu az gibi geldi. Evde limon tuzum da bu kadardı. Şu an benim bu biberi yaptığım saat gece iki. Yani dış-, dışarı çıkıp marketten limon tuzu alamayız. Limon tuzum da bu kadar az olduğunun farkında değilim. Neyse birer dilim de limon koydum üstüne. Burada büyük kavanozlarımı bir çay bardağı sirke ekliyorum. Ee, şu yerde gördüğünüz küçük kavanozlara da yarım çay bardağı sirke ekledim. Ee, daha sonra yarımlık şaşallarım vardı. Ben kırk şişe falan melemen yaptığım için kavanozum da bitmiş evde. Mecburen bu içme su şaşallarına doldurdum. Zaten bir sefer kullanılmıştı bunlar. Güzelce yıkadım, kuruttum içini.
Yani mecburen onlara koydum ama bence cam şişede kurmanız, yapmanız daha makbul. Olsaydı ben de öyle yapardım ama şartlar. Yapacak bir şey yok. Güzelce üstlerine sıcak su koydum. Burada onları güzelce vakumluyorum sıcak suyla. Ama bu yarım litrelik pet şişelere normal ılık su koyuyorum. Yani ona sıcak su koysam bildiğiniz gibi şey yapar, büzüşür şişeler. Sadece kavanozlara sıcak su ekledim. Güzelce ağzını kapattım. Elimde de kavanoz kalmayınca ne varsa onu kullandım gördüğünüz gibi. Küçük kavanozları falan her şeyi kullandım yani. Burada bunlara soğuk su ekliyorum. Buna da yarım bardak, yarım çay bardağı e, sirke ekledim. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siz de denerseniz, yaparsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın.